Tamam. Sabitim burada. Gelirse göreceğiz yerine. Zınk. Enayi. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Gençler, son katil videoları çok fazla tryhard'tı. Çok çekişmeli maçlar oynadık. Çok seviyorum öyle tryhard maçları ama bir tane de troll build yapayım dedim. Şimdi hızlı bir şekilde önce mantığını anlatayım olayın. Wraith pelerinli haldeyken böyle jöle şeklinde görünüyor biliyorsunuz ki kurbanlara. Fakat hareket ederken jöle şeklinde görünüyor. Yani görünmez moddayken hareket ederseniz sizi böyle bir jöle formunda görebiliyor kurbanlar. Ama görünmez yani pelerinli moddayken full sabit durursanız hiç hareket etmeden tamamen görünmez oluyorsunuz arkadaşlar. Birebir haritanın renklerine karışıyorsunuz yani hiçbir şekilde göremiyorlar sizi. yüzde yüz olarak görünmez oluyorsunuz. Bak yüzde doksan dokuz bile değil. Bu yüzden şöyle bir troll yapacağım kurbanlara. İlk eklentim çan sesimizi tamamen sessiz hale getiriyor. Yani görünmezliğe girerken de görünmezlikten çıkarken de çan sesi vermiyoruz. Bir diğer eklentim de bu. Görünmez haldeyken sekiz metre yakınımızdaki kurbanların haresini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu Wraith'in klasik Volek build'i biliyorsunuz. Şu yüzden aldım bu iki eklentiyi. Maçı full görünmez modda oynayacağım için en azından yakınımdaki kurbanların haresini göreyim. Ona göre pozisyon alacağım. Bir de kurbanları şoka uğratacağım için sessiz çan aldım. Özelliğimden çıkarken beni duymasınlar, olabildiğince geç fark etsinler. Peki bugünkü olayımız ne? Söylediğim gibi Wraith görünmez moddayken tamamen sabit durduğu zaman full görünmez oluyor. Bunu şöyle değerlendireceğim. Görünmez olarak dolanıp dolanıp kurbanların yaptığı jenleri bulacağım. O yaptıkları jene tekme atacağım ve sonra jenin belli bir metre yakınında tamamen sabit durarak saklanacağım. Böylece hiçbir şekilde görmemiş olacak kurbanlar beni. Jöle formunda da göremeyecekler yani tamamen sabit durduğum için. Gittiğimi düşünüp o tekme attığım jeneratöre tekrar oturmaya gelirlerse de bu gördüğünüz ejderhanın pençesi devreye girecek. Bu perk şu işe yarıyor. Bir jeneratöre tekme attıktan sonra otuz saniye içerisinde herhangi bir kurban gelip tekrardan o tekme attığım jeneratöre oturursa oturduğu gibi dört saniyeliğine çığlık atıyor ve yerini belli ediyor. Aynı zamanda altmış saniye boyunca zayıf durum etkisi altına giriyor. Yani altmış saniye boyunca tek atabiliyorum o kurbana. Her otuz saniyede bir kullanabiliyorum bu perk'ü. Bir diğer perk'üm saklanacak yer yok. Bir jeneratöre tekme attığım zaman yirmi dört metre yakınımdaki bütün kurbanların haresini beş saniye boyunca görebiliyorum. Bu perk neden önemli? Jeneratöre tekme attıktan sonra uzakta olan kurbanların da haresini göreceğim için o kurbanın beni göremeyeceği bir açıda pozisyon almaya çalışacağım. Böylece gittiğime iyice inanmış olacak. Bir diğer perk'üm Okyanus'un çağrısı. Bir jeneratöre tekme attıktan sonra jeneratör yetmiş saniye boyunca normal hızın yüzde yüz elli kadar hızla geriliyor. Bu perk'ü bu gördüğünüz güç patlaması perk'üyle kombinledim. İki perk birlikte stackleniyor mu yani birikiyor mu bilmiyorum. Bu perk de şu işe yarıyor. Bir jeneratörü tekme attıktan sonra o jeneratörün gerileme hızı otuz saniye boyunca yüzde seksen beşten yüzde yüz otuza çıkıyor. Daha hızlı bir şekilde geriliyor. Ayrıca bir kurban o tekme attığım jeneratöre tekrardan oturursa çok zor böyle küçük bir skill check soruyor. Onu ıskalarsa ilaveten yüzde dört geriliyor jeneratör. Şimdi arkadaşlar tek atma perk'ünü sürekli çalıştırabilir miyim bilmiyorum. Ama asıl amacımı anladınız. Jeneratörlerin yakınlarında saklanıp tamamen görünmez halde takılıp kurbanları bir anda şoka uğratmak amacım. Direkt olarak görünmez başlıyoruz. Hızlı hızlı gidelim, sekiz metre yakınımızdakileri de göreceğiz. Belki maç başında birisini görürsem direkt kovalayabilirim diyeceğim.
Merhabalar. Lan dramaturjici çakal. Şimdi bir şey diyeceğim. Sen bunları ben bir kışkışlayayım. Tamam mı? Bak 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 çakala bak. Çakala bak. Bir dakika. Şu jene bir vurayım. Şimdi bak. Gidiyor gibi yaptım. Şuraya full sabit saldım kendimi. Bakalım gelecek mi? Bakalım gelecek mi? Geliyor. Geldi geldi. Aa sesimi duyuyorlar ya. Yok yok yokum burada. Oturun jene oturun. Lan otur hadi ya. Anladılar mı lan? Süresi bitti ejderhanın ya. Okey başka jene gidiyoruz. Hmm, ejderhanın süresi şey olduğu için arkadaşlar. Bu beni bir trollesin burada. Trolleyemedi. Bir dakika ben şundan bir paleti alayım. Tamam çok güzel. Ondan gittiğimi sanmasını istiyorum. Jen'i tekmeliyorum. Tamam. Sabitim burada. Gelirse göreceğiz yerine. Zınk. Enayi. <laughs> Purpo ilk trollünü başarıyla gerçekleştirdi. Ez hook diyoruz. Hiç uğraşmamıza gerek kalmadan direkt teki yapıştırdık. Güzel. İlk planımız başarılı arkadaşlar. Lan Renato. Tamam burada yine sabitlendim arkadaşlar. Jen'in yüksek olduğunu bildiği için belki gelir buna. Aa bu arada ejderhanın bekleme süresi mi vardı lan? Galiba çalışmıyor şu an ejderha arkadaşlar. Ha, o Jen'e göre oturdular. Yüksek olduğu için kışkışlamam lazım onları. Buna da aynısını yapmaya çalışacağım. Gel Fengoş sen de gel. Aynı Jen'i sen de ya. Za. <laughs> Hop bir tek de buraya. Oğlum çok iyi lan. Maç başı iki tane ez hook Purpo'dan. Chase atmadan hook alıyor bu çocuk. Arkada diğer jenler eriyor ama hiç umurumda değil. Dediğim gibi troll build. Ya Renato sen tam bir hayvansın. Gittiğimi düşünür mü lan? Basma o dramaturjiyi. Bir panik. Renato'da panik havası var. Güzel fake. Hop. Lan atlama be. Renato hayır. altmış saniye boyunca tek yiyorsun. Seni elbet alacağım. Şöyle bir fake. Renato zınk bir tek de Renato'ya geldi. Neler yapıyor bu çocuk? Bunun dramaturjisi olmasa bunu da şoklatmıştım da. Planım kusursuz işliyor arkadaşlar. Şu jeni bir tekmeleyeyim. Bakayım yakınlarında biri var mı? Var. Sabitim. Sabitim. Biri jene geliyor. Ananı satayım yanımdan geçti. Oğlum jene oturmayacak mısınız? Şşş. Hayır ya, jenin süresi bitecek. Biri jene otursun. Heal'ı boş verin. Hı hı. Oraya heal yaptırmamam lazım. Lan be. Gelirler miydi acaba? Otursana jene. Şu salak oturur mu jene? Oo süresi bitmiş ejderhanın ya. Oğlum bu geldiğimi o kadar mı anlamadı lan? O kadar mı avelis?
Hala nasıl jam bitiyor ya? Hangisini bitiriyorsunuz? Şöyle bir boost kazansa purpam. Yetişemedik. Oo, oraya geri oturdular. Onun yüksek olduğunu biliyor tabii çakallar. Renato hocam, senin o paletini bir alalım biz. Ya salak kadın. Seni bir yaralayayım da rahatça geleme buraya. O sıra o jeneratöre geri dönmek istiyor olabilir. Şimdi tekme atacağım, yine bekleyeceğim ama anlarlar mı bilmiyorum. Renato geliyor. Şerefsiz ya. Neyse sıkıntı yok. Oğlum bir, bir taneniz de akıllı olmasın ya şöyle şeylerde. Aha hangi mal o? Ha, zaten yaralı olan. Aynen ablam aynen. Lan. Gel buraya. Süper dandik. Tamam bu wiggle atsın. Tamam sen at wiggle'ını. Aa atamadı bir de. Çok güzel oldu oğlum. Şunu depühle. Ya Renato bağırtma canımın içi ya. Bağırtma canımın içi ya. Tamam süper. Devam edecekler mi o jene bilmiyorum ama bayağı geriledi gibi jeneratör. Buradaki kim lan? Ne yapıyorsun kancamın dibinde? Bir an sabotaj falan edecek sandım yemin ederim. Lan geri zekalı sana elleme demedim mi oraya? Jen hala gerilediği için tekme atamıyorum şu an o jene. Bu paleti almışız. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Dümdüz koştu defolup gitti. Sen bir kal bakayım yerde. Onlar muhtemelen o jene geri oturacak. Ha? Sonra ne olmuş abisi? Sen bir son asılışına geçmek istiyorsun galiba ya. Arkadaşlar şu an anladıkları için çok beceremiyorum. Aha! Becerdim arkadaşlar. Enayi. <laughs> Bu perk'ü benden başka şu kadar çalıştıran olmaz herhalde. Çünkü çok iyi bir combo hazırladım. Renato'cum sen anlaşılan son asılışına geçmek istiyorsun. Doğru muyuz kralım? Var mı öyle bir isteğin? Öyle bir isteğin varsa hallederiz. Sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim. Bunların akılları bu, tamam mı? Ben şunu serisinden oyundan çıkarsam diyeceğim de. Merhabalar hocam. <coughs> O ne oğlum? Arkadaşlar benim sesim kayboldu herhalde, artık bir daha konuşamayacağım gibi hissettim. Hadi abi hadi. Zekileri sevmeyiz bu oyunda. Bu oyunda zeki kurbanları sevmeyiz karşımıza gelen. Ne yapıyorsun lan geri zekalı? Gittim gittim gel. Heh, geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Ya otur işte ya. Neyse sıkıntı yok. Oğlum ocağın da mı yüksekmiş? O Avel ne yapıyor? Lan nasıl atladın?
Ya bağırtma ya, bağırtma ya. Bağırtma Fengoş ya. Bir daha gel. Aa, kafayı yiyeceğim salak ya. Ne yapıyorsun ya? Hmm, son jeni ileride bitirdi çakallar. Güzel. üç kere mi dört kere mi ne tek attık. Gayet verimliydi. Bir yerden sonra tabii anladılar çakallar. Jene gelmediler. Yani oturmadılar, geldiler ama beklediğimden daha iyi geçti bu arada. Onu da söyleyeyim. Mırıbı. Ih. Diğeri kapımı açıyor, arkadaşını almaya mı gidiyor acaba? Kritik bir soru olduğunun farkındayım çocuklar. Claudette. Vay çakal seni gidi, vay çakal seni gidi. Tamam. Diğer arkadaşını almaya gidiyor. Yok öyle bir şey. Yok, karşıdakini aldırmadık. Güzel ama Claudette'i kaçırdık elimizden. Çakalı iyi loopladı sonunda. Güzel, bence verimli bir maçtı. üç dört tane beleşe hook aldım. Hiç uğraşmadan. Okey, gayet iyi. Ben keyif aldım. Bayağı iyi maçtı. Maçı çok rahat kazanabilirdim bence bu arada. Birkaç yerde daha trolle uğraştım yani. Oralarda diğer genleri saldım ama zaten amacımız trolldü dediğim gibi. İyi yedirttirdik bence. İyi yedirttirdik. Gençler bu arada şarkı önerilerine devam ediyorum. Bugünkü şarkımız Rainbow grubunun Street of Dreams şarkısı. Müthiş bir şarkı. Huzur dolacaksınız. Aha geldi benim map. Şimdi bir şey diyeceğim. Karşıda Ace var. Eğer bu çakal Ace'lerdense sıkıntımız büyük. Beni counterlayabilir. Raid görünce çünkü delileniyor Ace'ler. Hmm. İdamda başlamışız. Ablacım şöyle bir tepühlesem. Gelir misiniz lan geri buraya? Ama çok kötü bir yerde durdum ya. Çünkü arkamdan gelecekler ve beni sesimi duyacaklar ya da bana takılacaklar. Bak bir tane salak geliyor ama sesimi duyuyor şu an. Yok yok, bu yemez. Ne yaptın? Ya senin o sprintine. Allah'ım ya Rabbim ya. Tek counter perk'ü çıktı anasını satayım. Kafayı yersin. Oo, üsyen bitmiş bile. Üsyen'i seri tutmam lazım. Üsyen'i tutarsam ben de tek atabilirim ona. Şu jeni bir depühleyeyim. Bence o geri gelir. Bir şey diyeceğim, dur, oradan mı gelecek? Şöyle durdum arkadaşlar. O taraftan gelirse çünkü bana takılmasın. Gel oğlum, sekiz metre. Zort. Uf. Son anda Purpo'dan müthiş bir tek geldi. O jeni de tutmuş olduk, güzel oldu diyeceğim de başkası bitti, tam sıkıntı yok. Hemen görünmeziz. Şu salağı ben kışkışlamadığım sürece bu ucube bütün jenlere abanacak. Tam paleti devirmek zorundasın. Devirmezsen sen bilirsin. Hasarını al, defol git o zaman, okey. Abo. Sen ne yapıyorsun? Sen de sprint var.
Anladı mı lan o şakal? Oğlum adam nereye gitti? Bir tekme atak dedik. Sen ne mal bir şeysin ya. Ne ara heal'landın anasını satayım. Seni az önce yaralamadım mı ben ya? İdam jenine devam, idam jenine devam. Şöyle şurada sabit bekleyelim. Ace belki gelir. Yok bu lan mı gelecek? Şşş. Gerçi bu bekleme süresinde değil mi? Yok bu bekleme süresinde. Bunlar yemediler bunu. Okey. Ulan o kadar kötüler ki şunlarla normal chase atsam var ya, bayıltacağım hepsini ama trolle oynadığım için bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Okey. Şuraya park ettim. Hadi oğlum ejderha penço. Gerizekalı. Purpo! Tiltlerin kralı Purpo. Yine yaptı kurbanlara yapacağını. Tatlı bir hook daha geldi. Jeneratörü de hızlıca gerilemeye koydu. İnanılmaz bir adam. Zınk zınk. Ne yapıyorsun lan? Salak. <laughs> Bam! Seni almam lazım. Benim bundan normal chase atmam lazım. Bu biraz ucubelerden. Onu da versene bana. Tamam verme. Sıkıntı yok. Tiplere bak tiplere. Of bu çok kötü ya. Bütün trolleri buna çekmem lazım aslında. Bak hala flash'a gelme derdinde. Hala. Yürü git lan. Tamam biraz maçı yavaşlatmak için arkadaşlar bunu da böyle alıp astım. İdam jenine yemiyorlar ya o taktiği. Başka can bitti. İdam jenine yemiyorlar. Biraz bekleyelim. Bir umut. En kötü ihtimalle jeni camplemiş oluyorum yani. Bayağı yüksek bir can ya, gerilemiş oluyor. Geldi de yandan gitti bak. Çünkü onu almaya gidiyor. Tamam okey, yok süresi doldu. Ay sizin sprintinize. Oğlum tiplere bak. Hepsinden bir sprint çıkıyor, bir şey çıkıyor. Bu da enayilerden ya biraz. Ben şunu ikinci asılışına geçirsem serisinden. O ne lan? Sprint mi beklettin? Ne beklettin? Nasıl öyle hızlandın? Palet malet bir şey var mı burada? Okey, güzel oldu bu. Bir tane daha tek atsam var efsane olacak. Efsane yavaşlatacağım maçı. Bir tane daha tek atabilirsem bir şekilde. Yemiyorlar ama. İdam jeni bitmiş. Tamam. Hmm. Efendim? Oğlum spotu salıp gitmedi mi bu? Aa, yaşadığımız bug'lar gelir götümüzü tırmalar misali oldu ya. Bunlar felaket abanıyorlar şimdi şuradaki cene. Aynen. Ace çakalı büyük sıkıntı. Ace mi bu kim? Şurada kaldım şöyle. Lan şu an tek atsam efsane olur da yemezler. Şu saatten sonra çok zor yemezler yani. Yok etrafımda da birisi yok zaten. Ablacım seni bir...
Ya direkt bir de ucube gibi atlıyor. Fake versem atlamazsın anasını satayım ya. Salak. Şu jene dön, şu jene dön Purpo. Bir ucube de burada. Bu en büyük ucube bu. Tier bir ucube. Tam onu da yarala. Şu jene bir depükleyeyim, yanında birileri var mı bakalım. Tam yanında biri yok. Mecbur Ace'in olduğu jene gideceğiz. Oğlum sen nasıl Ace'sin ya? Bu kadar bu kadar abartılı gen rushlayan bir Ace mi olur? Gel bir face, flash save dene, chase dene. İnanılmaz gen hızları var bu arada ya. Ejderhayı da diğer gene verdiğimiz için bunu tutamıyoruz şu an. Hoho, bu gen de bitmiş ki anasını satayım. Sıkıntı. Sizin o sprintinizin ben var ya. Sizin o sprintinizin ben var ya. Yani bütün genler yüksek şu an. Hangi birisine gidersem gideyim diğerini bitirecekler. Bu hala geriliyor. Bu mal burada da bununla uğraşamam. Hmm, peki. Ne yapıyorsun lan salak? Dört kişi oyundayken zor. Yani bir kişiyi çıkarmamız lazım az önceki maçtaki gibi, gibi. Onu yapamadık. Şimdi bayılttı bir kişiye. İkinci kile yetişir mi Purpo acaba? Şu kapıyı tercih etti. Tabii ki de yetişemedi. Evet, T-bag'lere hazır olun çocuklar. Hayret atmadılar lan. Ya bunlar çok temkinli ve ucubelerdi maalesef arkadaşlar. Bunlar şey tayfa. Hani böyle dört kişi full infolu oynayalım. Maçtan dört escape almaya çalışalım tarzı tayfaydı. O yüzden iki kere mi üç kere mi ne yapabildim galiba sadece. Maçın geri kalanında da çok fazla chase atamadım çünkü genler yüksekti. N T diyelim. Az öncekiler gibi çakal bir takım gelmemesi lazım ya. İlk maçtakiler ne güzel enayiydi. Az öncekiler bayağı ejderha pençesinin süresini falan sayıyordu. Hani ondan sonra oturuyorlardı. Bayağı turnuva takımı gibi bir şeydi. Şimdi maçın başında bir iki kişiye hit vurup onları kaçırabilirim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Çünkü jenler düşük olduğu için maç başında hani buradan kışkışladığım zaman geri dönmez diye tahmin ediyorum bu jene. O yüzden ejderha pençesini şimdi bu küçüklük jene harcamayacağım. Biraz daha yüksek bir jen bulursam onu harcayacağım. Ne oluyor lan? Versene onu. Tamam, gayet güzel. Şimdi aşağıdaki jene inebilirim. Ace'cim merhaba, bir dakika. Şş, geri gelirsin lan. Geri gelsene jene. Sabitiz arkadaşlar. Hareket yok. Geliyor mu lan acaba? Yüksek jene oğlum istersen. Şş, bitiyor, ejderhanın süresi bitiyor. Hadi gel oturacaksan otur ya. Oğlum sen ne şerefsizsin ya. Bir kere şaşırtın ya. Bir kere şaşırtın Ace'ler ya. Bir kere ya. Şunu niye bekler abi bir insan? Ne hissettin? Ne gördün anasını satayım ya. Ya sen ne yapıyorsun anasını satayım? Tamam, en azından maçı yavaşlatacağız. Volek'iz bir yandan, onu da değerlendirelim. Aşağıya oturmadı çünkü otursa skill check şey yapardı. Allah Allah. Neler oluyor ya çocuklar? Ben siz şu ben sizin şu avel arkadaşınızı bir çıkarayım da oyundan.
Başka türlü siz yavaşlamayacak gibisiniz çünkü. Oğlum bu nasıl bu kadar hızlandı lan? Tamam, Decisive de yok. Güzel. Ya kral al onu. Gel Cene gel. Cene gel, Cene gel. Evet geliyor. Ne haber? Enayi Viskoskis. Hey, neler oluyor hayatta? Keşke bu purpo gerçek olsa, olsa. Çok iyi trade oğlum. Şimdi bu gen gerilemeye devam edecek. Bu Ace ucubesine karşı tehlikedeyiz. Kıvrak attı ama hiçbir işe yaramayacak. Üstteki paleti almış mıydık? Hatırlamıyorum ama. Hmm, arabayı buldu. Şöyle yandan dolanıyor gibi yapıp yap, şey yapacağız. Tamam, palet devirmemesini sağladık. Bir tane vururum Ace'cim. Yürü git lan. Alo? Alsana arkadaşını enayi. Bunu almaya başka gelen olursa diye bekliyorum da. Yaralı ya diğerleri de. Mırıbı. Şimdi onu yerde bırakacağım. Şeyi alabilirler diğerini. Hop. Lan! Oğlum öyle yapmayacaktım. Ablacım entiye. Senin özgüvenini aldık bir tık. Erkenden ikiye geçtiği için özgüven özgüven kalmadı bunda, anladın? Az önceki maçtan ders çıkardık arkadaşlar. Birisini oyundan çıkarmazsak son jenlerde mahvoluyoruz. Yemiyorlar taktiğimize. Bir şey diyeceğim, bu jene dönen olur mu lan? Oğlum Ace psikopat mı bu adam ya? Otursana oğlum işte. Manyak ya, gerçekten manyak. Ruh hastası ya. <laughs> Aferin sana, müthiş blok. Ee, respect atacağımı sandın değil mi? Hayvansı gameplay'e devam. Sen full yaralı kal bakayım. Şimdi jenlere devam edebiliriz. Bekleme süresi bitti ejderhanın. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sable belki geri döner. Diğerini kovaladığımı düşünüp. yirmi saniyesi kaldı hadi. Şu an Ezhook var ya, efsane olur. Sable fena cem var lan burada. Şş, istemez misin? Lan tam geldi. Neyse dur, en azından trolleyeyim. Yok. Bunlar anladı, yapacak bir şey yok. Sable'ı da alacağız. En azından beleş hasar. En azından orada camp yapmış, saklanmış oldum, öyle düşünelim. Kıvrak attı ama ne işe yarayacak tam olarak bilmiyorum. Palet tarafını ben alayım. Tamam, spot'u hemen salmaya çalıştı akıllıca. Yetişebilir mi oraya? Yetişir ama sonrasında belki bir şeyler yaparız yandan dolanıp. Şöyle bir fake. Şöyle bir fake daha. Hmm. Düz oynadı. Bir fake daha. Aynen, şimdi atlama, tamam mı? Bir saattir dümdüz atla ama ben de Bloodlust Killer'ım. Aşağı gen de bitiyor bu arada okulun altı. Ace bitiriyor onu da. Ya bunun ilk asılışıymış. Ben bunu niye iki sandım? Ben bunu iki sanıp kovaladım bu kadar uzun.
Kral gelmez miyiz tekrar? Ha? Lan geri zekalı. İn lan in şuraya in. Ejderha pençesine süre mi sayıyorsun? İn şuraya in. Jen geriliyor Jen. Nereye gidiyor? Oho, okuldan çıktı anasını satayım. Peki bir şey diyeceğim. Bu gen sonuçta yüksek ya. Ejderha bittikten sonra da olsa bu gene gelmezler mi sizce? Biraz bekleyelim. En kötü ihtimalle beleş hasar veririm ya da grab atarım belki. Şu hır hır sesini çıkarmasa raid çok daha iyi olacak da. Hapsedildim buraya anasını satayım ya. Gelen giden yok. Yukarı çıkacağız. Av arayacağız o zaman. Lan geliyormuş salak ya. Salak geliyormuş ya. Kafayı yiyeceğim. Şurayı bir kıralım da. Biraz daha beklesem geliyormuş. Zamanlamaya bak ya. Yemezler bir daha gibi. Ya senin de ucubeliğine sıçayım artık. Defol git lan. Oğlum pelerinden çok geç çıkıyorum ya. İyi bari buradaki... Lan! Oğlum yetişemedim. Okey. Şu jene de vurmam lazım serisinden. Bu da gerilesin iyice. Ejderha yemeyecek ama olsun. Buna dönen yok. Bu hala geriliyor. Kral seni nasıl yaparız ya? Ha? Her gittiğim jeni doksana doksan beşe getiriyorsun. Seni nasıl yaparız? Şuraya da bir tane vuralım. Ace inanılmaz hızlı heal'lanıyor. Ya bir build'i var ya da Sable'a falan heal'latıyor kendisini. Ama sıkıntı yok. Tekrar yaralayacağım. En azından vakit kaybediyor. Oğlum salak mısın Purpom? Garanti alsana ya. Şimdi devirecek. Aynen. Bu kez yine Mind Games'imizi yedirdik. Gayet iyi. Oo, o jene geri dönen var. Hello. Bunların burnu mu var ya? Acayip hızlı heal'lanıyorlar. Oğlum jene dönen yok muydu? Alttaki gen mi? Gel bakalım Ace'cim. Atla oradan abisinin gülü. Tamam. Oğlum dur artık. Hmm, o palet var. Sen inanılmaz bir çakalsın ya. Neyse ki sattın. Tamam, gayet güzel. Şimdi şu uzaktaki gen bitiyor büyük ihtimal. Bir kontrole gidelim. Yo, bu bayağı gerilemiş. Ace'te kurtuluş varmış. Tamam, aşağıdaki gen de geri bayağı. Şundasınız o zaman. Ace'cim bir de gen'e oturdun galiba yaralı yaralı. Doğru mu anladım? Yani Decisive'in falan varsa pipiş ettin. Şöyle bir şey yapalım. Şurayı bir bozalım. Kaldırma saniyesinde ya. Saniyesinde kaldırma ya. Bak kıvrak olduğunu biliyordum, o yüzden erkenden sallayayım dedim de. Gen'e oturduğun için Decisive'in falan bir şeyin kalmadı. Yani maç biraz normal maça döndü arkadaşlar. Çünkü yemiyorlar gördüğünüz gibi. Yani denemeye çalışıyorum ama elimden geldiğince. Aferin, sonunda bitirdin.
Seni gidi eşşoğlu eşek. Sonunda bitirdin. Şeke kaçıyor. Bununla uğraşamayız arkadaşlar. Çünkü burada heal partisi düzenleniyor olabilir. Ace'cim merhaba. Dead Hard'ın yok galiba. Olsa atardın zaten. Tamamdır. Şu an Mori lazımdı. Decisive var mı bilmiyorum. Tamam, Decisive yokmuş. Az önce Jen'e oturduğu için atamamıştı ama o yüzden işkillendim mi acaba dedim Decisive olabilir mi diye. Tamam, ejderhayı şimdi çalıştıracağız. Biraz bekleyeyim. Belki tekrar gelir Sable. Bak ileride de bir tane daha ejderha yapsam var ya şu an efsane olur ya. Maçı zaten aldım da. Aha geliyor mu lan? Geliyor lan. Gel Sable hadi. beş saniye içinde otur. Otur Sable. İşte bu oğlum. Enayi seni. Çok güzel. Burayı da ejderhayla kilitledik. Turpo trolleri diyorum size. Ananı satayım buradan geçemiyorum hocam. Bunu asamadık arkadaşlar. Diğeri son jeni ittiriyor olabilir mi? Neredesin oğlum? Pis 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 pis. Ejderha en gerekli anda çalıştı. Ne güzel oldu. Şununla hiç uğraşmadan direkt tekledim. Yani zaten iki kişi kalmışlardı. Maçı alırdım ama geçenki yorumlardan okuduğum kadarıyla kurban mainler Tunnel'dan çok Slug'a sinirleniyormuş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Ha, işte şimdi kakabüz. Adam Adam niye gidemiyorum diyor. Ne oldu kardeşim? Şeffaf bir şey gördün galiba. Hiç orada mı lan? Ananı satayım. Uh. Enayi. Hüzünlü bir bakış. Bundan mı gitmek istiyorsun? Seneye inşallah kardeşim. Mori ile bitirelim ya o zaman. Ha? Ne dediniz? Aa! Gayet güzel bir maçtı. Gayet güzel bir maçtı. Hem tryhard bir maçtı yani. Bence iyilerdi. Özellikle Ace bayağı iyiydi. Hem de birkaç kez gösterebildik tek atmamızı. G G. Yani yüksek bir M M R diyeyim arkadaşlar. O yüzden ilk maçtaki enayiler gibi beş kere yemezler bence. Onlar da yüksek M M R'dı ama dalgınlıklarına denk geldi galiba. Az önceki maçta da iki kere yaptım. Bunu da iki kere yaptım galiba. Zor ama keyifli yani. Denk geldiği zaman çok tatmin edici oluyor. Bir yandan da Jen'i camplemiş oluyorsunuz. O açıdan güzel. Yani Jen'in eridiğini görüyorsunuz. Çok kısa süre içerisinde eriyebiliyor Okyanusun çağrısı ve güç patlamasıyla beraber. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Birinci ve üçüncü maçlar çok iyiydi bence. Birinci maç troll açısından çok iyiydi. beş kere falan gösterdik galiba tek atmayı. Üçüncü maçta tryhardlık açısından çok iyiydi. Çok iyi direndik. Çok doğru yerlerde bu build'imiz iş yaptı. İkinci maçta da erkenden birisini çıkaramadığım için oyundan bayağı leş geçti ama bir tane de leş geçen bir maç koymak istiyorum videoya. O tarz maçları da görün yani. O takım aşırı tryhard'tı yani. Full infolaşıyorlardı. Tekme attığım jeneratöre bir daha geri dönmüyorlardı falan. Direkt benim counter'ım tarzında oynuyorlardı yani. Yine de keyifliydi üç maçta. Böyle troll içerikleri seviyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.